Herkese merhaba. Evet, yine bugün çok güzel etamin işleme nakışlarla geldim sizlere. Bize düşen kısmı da kenarlarını, köşelerini yapıp bu şekilde sargılarını yapıp sizlere tanıtmak oldu. Müşterim çok güzel işlemiş. Sizlere gerçekten göstermeden geçemedim. Toplu çeyiz parçaları bu şekilde masa örtüsü ya da bohça gibi kullanılabilir. İnşallah sizlere yakın çekimlerini yapabilirim ama her birini inanın yapabilmek elimde değil. Yakın çekimini paylaşabilmek elimde değil. Bunlarla ilgili sayfalarım var. Oralarda paylaşıyorum. Ana sayfamda sizleri çok da meşgul etmek istemiyorum bunlarla ilgili. Gördüğünüz gibi şöyle sizlere kısaca bu şekilde paylaşmak istedim. Dediğim gibi biz köşelerini ve kenarlarını hazırladık. Müşterimiz işlemiş, satılık değildir hiçbir şekilde. Müşterimizin işlerini biz dikim hizmeti verdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Gerçekten hayran kalmamak bir kere elde değil. Sevgili Sena Hanım, defalarca çeyizlerini yapıyorum. Şu anda da arada arada paylaştığım çeyizleri var elimde. Bir valiz dolusu aydan aya aydan aya pikelerini bitirmek üzereyiz. Arada seccadelerini ve bu küçük işlerini hazırladık, bitirdik. İnşallah gerisi de zamanla sizlerle bitince paylaşacağım gerisini de. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok güzel modeller. Şöyle sizlerle de paylaşmayı istedim. Ütüsü biraz kırışık görülebilir. Çünkü gün içinde çok fazla çekim yapmaya fırsat bulamıyorum. Sizlerle de bu şekilde bir tane video kalsın sayfamda istedim, paylaşmak istedim. Bu şekilde ben şurayı alayım. Bunlar da uzun runner işlemiş yine müşterim. Bu hazır kupon kumaş, seccadelik kupon kumaşlar gibi bu şekilde işlemiş. Biz de arkasını temiz görünmesi adına astar yaptık. Astarlarını yıkayıp kullanıyoruz. Pamuk saten kullandım ben. Pamuk olması için, kaymaması için bu şekilde dediğim gibi yıkayıp kullandık ki çekme yaptığında, yıkandığında çekme yapmasın ve torbalanmasın. Yine bu da çok hoşuma gitti. Size bunun yakın çekimini inşallah yapmak istiyorum. Benim gibi beğenenler için de dediğim gibi reklam sayfalarım var. Model sayfalarım, daha doğrusu reklam sayfası yanlış oldu. Model sayfalarım var. Oralarda sizin için paylaşacağım inşallah.
Yine bu sade ve şık bir runner olmuş. Biz yine köşesine sargı yaptık. Köşelerini hazırladık. Yine tek renkten güzel bir runner yapmış müşterim. Hemen katlayalım. Kırışmasını istemiyorum. Çünkü gün içinde dediğim gibi fırsat bulamadım çekmeye. Yine bu da runner. Tonları çok güzel olmuş. Yine bunun da kenarlarını, köşelerini hazırladı. Dediğim gibi Sena Hanım'ın biz üçüncü kez çeyizlerini hazırlıyoruz ve gerçekten bu şekilde nakışlarını çok sizlerle paylaştım. Hatta birkaç gün önce şerit pikelerini paylaşmıştım. Bu da güzel bir masa örtüsü ama şöyle açarsam yere değmesini istemiyorum. Şöyle yarısını göstereceğim. Yine diğer yarısı da bu şekilde. Yine bu da kupon seccade kumaşı gibi hazır bir kumaş. Yine biz köşelerini ve sargılarını hazırladık. Gerçekten müşterimin ellerine sağlık. Çok güzel hazırlamış. Maşallah. Yine böyle bir masa örtüsü var. Bu şekilde kenarlarda köşe yapmak için payı olmadığı için ince bir güpür sardık. Yine bu da günlük bir masa örtüsü gibi kullanıma hazırlandı. Bu şekilde sizlere dediğim gibi sesli videoda anlatmaya çalıştım. Hepsini tek tek inanın keşke fırsatım olsa çekimlerini yapsam. Ama toplu bir çeyiz olduğu için ara ara belki tek tek çekip sizler için modellerini paylaşmaya fırsat bulabilirim. Çünkü diktiğim bütün ürünleri çeyizinin bütün bitene kadar bizde kalıyor. İnşallah sizlerle de sayfada yavaş yavaş paylaşırım. İşleme sevenler var. Yakın çekim istiyorsunuz. İnşallah elimden geldiği kadar da paylaşmaya çalışıyorum. Bunları da sizler için paylaşırım. Teşekkür ederim.